1 Haziran 2024 günlerden cumartesi. Güzel insanlar, İzmir Buca'da Hasan Ağa Parkımızda herkese iyi akşamlar, selamlar olsun. Evet güzel insanlar, bazen işte yürüyecek şeyimiz olmayınca tedavi nedeniyle bazen yürüyemiyorum ama bugün de kendimi iyi hissediyorum. Tabii ki ufak tefek şeyler var ama yürüme benim hayatım. Kalktım, şimdi geldim, piste çıktım. Yani kalabalık ama biraz uzak durarak yürümeye çalışıyorum. Maske takmaya da gerek yok. Açık hava. Onun için elimden geldiğince pozitif yaşamaya, bırakmamaya, tabiri caizse morali hiç bozmamaya elimden geldiğince gayret ediyorum ve şu ana kadar da Rabbimin izniyle başarılıyız. İnşallah bunu da böyle başaracağız. Uzun yıllar daha böyle inşallah yürüyeceğim diye umut ediyorum. Umutluyum, ümitliyim. Evet, güzel insanlar. Şimdi <clears throat> böyle bazı şeyden uzak durmam lazım. Evet, güzel insanlar. Pistimiz en azından güzel. Gündüz artık Haziran, artık deniz havaları başladı. Yani benim bu halimle denize gitmem çok zor. Önemli değil. İyileşince inşallah gideceğiz. Önemli olan böyle yürüyebilmem. Yani gerçekten öyle. Benim hayatım, benim en sevdiğim şeylerden birisi yürümek. Yani benim gibi tembel bir adam bile yürümeyi seviyor ya. Başka hiçbir şey <laughs> değil demiyorum yani. Onun için sizler de yürüyün. Sağlık gibisi yok. Sağlıktan yani gerisi yalan. Parayı pulu kazanabilirsiniz ama sağlık gidince sağlığı kazanması çok çok zor. Yani inanın çok zor. Uğraşması zor. Hadi kendin uğraşıyorsun ama eşin, çocukların, onlar da sıkıntı. Ama yani dediğim gibi önemli olan sağlıklı yaşayabilmek için başta pakete girmiş ürünleri tercih etmememiz gerekiyor. İşlenmiş gıdaları yemememiz gerekiyor ama şu anda alabildiğine hastaneler, herkes hasta. İnanın hasta. Neden biliyor musunuz? Uygun olmayan gıdalar, işlenmiş gıdalar, zararlı gıdalar, kimyasal ilaçlar her tarafta. Ben memleketimden biliyorum, fındık üreticisi. Yıllardır ne gübre kullanıyorum, kimyasal, ne ilaç kullanıyorum. Oluyorsa da öyle olursa, olmuyorsa da olmasın. Ne yapardım ben? Doğal otları biçerdim bu ot motoruyla. O da doğal bir gübreydi. Öyle idare ederdim. Ama diyeceğim ne biliyor musunuz? Her şeye ya, mısırından tutun da her şeyine kadar ilaç atılıyor.
Yani nedir? Şeylerden korunmak için. Ama insanlığımızı, geleceğimizi zehirlediğimizi hiç düşünmüyoruz. Yani inanın tamam hepimiz öleceğiz, edeceğiz ama en azından hastalıklar yani inanın 7 yaşlara, 5 yaşlara düştü. İnanın öyle. Bu derece sağlıksız bir toplum inşa edildi. Yani Amerika'nın tüm olmayan o şeylerini falan bizim şeker fabrikalarımızdan tutun da satılarak bilinçli bir şekilde toplumumuz tamamen zehirlendi. Ve hala da zehirleniyor. Elimizden geldiğince bilinçlenelim. Nedir o? İşlenmiş gıdaları, reklamı yapılan şeyleri alıp yemememiz lazım. Evet, mesela kabuğunda fındık, ceviz, bu tür şeyleri bile kabuğunda alıp kabuğunda bitirmemiz. İşlendiği an bakın onlara şey giriyor. Koruyucu maddeler giriyor, bilmem neler giriyor. Hepsi nedir o? Ondan sonra mutlaka hastalıklar inanılmaz derece arttı, inanılmaz derecede çoğaldı. Ve yüzümüze sürdüğümüz şeyler eğer yiyemiyorsa yüzümüze sürmeyelim onları. Yani aklıma gelen bunlar. Çok bilmiş taslamayayım ama benim öğrenebildiğim şeyler bunlar. Yani ben bilime inanıyoruz. Tabii ki başka yok. Onlar tespit ediyor, bize söylüyor. Biz de bunları en azından uygulama bizim yapmamamız gerekiyor. Evet, sizlere bugünlük bu kadar. Yürüme gibi inan yok. Harika bir duygu içerisindeyim. Dün yürüyemedim çünkü. Yürüyecek halim yoktu akşam. Ama parka geldik. Parkta çay içtik. Eve zor gittim sallana sallana. Ama bugün biraz daha iyiyim. İlacın dozu ne zaman faaliyete geçeceğini bilemiyoruz ama bugün iyiyim. Yani inşallah bundan sonra da böyle devam ederiz. İzmir'den selamlar, iyi akşamlar diliyorum.